Merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçilerimiz. Bugün yine sizlerin beğenerek, severek kullandığı ve çok sorulan, e, stoklarda tükenen ve yeniden stoklara giren battaniye takımımızı tanıtacağım sizlere. Dubai battaniye takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz bakın şöyle battaniyemiz e, kendinden dokulu, desenli, yumuşacık, hatta biraz da böyle kadifemsi bir yapısı var. Gayet şık ve gösterişli bir ürün. Ürünümüz altı parçadan oluşuyor. dört adet yastık kılıfımız var. Yastık kılıflarımızın iki tanesi saten ve üzerlerine yine de, de, detaylara dikkat çekmek istiyorum. Fransız güpür danteller var. Oymak işlemiyle işlenmiş, nakışlanmış. Üzerlerinde yine inciler var aynı renkten oluşan. iki adet de yastık kılıfımız düz olarak, sade olarak bulunuyor yine. E, aynı renkten çarşafımız mevcut iki yüz otuza iki yüz kırk ebatlarında. E, battaniyemiz aynı zamanda da bunu e, yatak örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Bunun da ebatları yine iki yüz otuza iki yüz kırk ebatlarında. Hemen etek detayına e, değinmek istiyorum, göstermek istiyorum. Bakın yine burada Fransız danteli öne çıkmış. Üzerlerinde yine aynı renkten incilerle süslü. Harika gösterişli bir battaniye. Bu soğuk kış günlerinde üzerinize alacağınız, ısınacağınız, sizleri ısıtacak harika gösterişli bir ürün. Evet, ürünümüzün iki farklı rengi var. Yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz pudra rengi, bir de burada yer almayan krem rengi. Ee, eğer ürünümüzü beğendiysek, yani Çeyizlik Dubai battaniye takımımızı beğendiysek siparişler için D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.